Evet Derya'cığım, şu anda ışıklara doğru ilerliyoruz. Rampa inişi olduğu için debriyaj kullanmadan küçük küçük frenleme hareketleri yapalım. Ve kırmızı diye denk geldik. Freni. Şimdi aracımızı bire alalım, freni salalım, ışığa doğru bir yanaşalım. Çok güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar, evet duruyoruz. Şimdi bizim ışıklarda bulunduğumuz konum iniş. Yani arabamızın burnu aşağı doğru iniyor. Bu sebepten dolayı biz burada yarım debriyaj bulmamıza gerek görmüyoruz. Neden? Zaten freni bıraktığımız zaman araba kendiliğinden iniş yapıyor. Yani basılı olan debriyaj arabanızı boşa alıyor. O yüzden hiç yarım bulmanıza gerek yok. Işıklar yandı. Freni saldık. Çok güzel. Gazı verdik. Debriyajımızın kalkış noktası olan yarımla bir araç boyu gittik. Çok güzel. Ve deviri iki bin devir yaptık. ikiye çektik. Neden iki bin devir? Çünkü inişlerde çok gaza bastığımız zaman debriyaja vites için basınca araba tekrar boşlanacak. Bu aradaki mesafeyi uygun duruma getirebilmek için inişlerimizde, yani bizim bulunduğumuz güzergah, Bafra sürücü kursunun bulunduğu güzergah iniş olduğu için iki bin devirle arabamızı ikiye aldık. Şimdi sinyalimizi verdik. Frenle küçük küçük frenleyerek debriyajımızı yarıma getirdik ve arabamızın burnunu yola verdik. Debriyajı bırakmadan dönüşümüzü sağladık. Yolu düzledikten sonra debriyajı bıraktık. Peki biz orada dönüşte neden yarım debriyajla dönüş sağladık? Çünkü orada iniş olduğu için debriyaj basılı olarak iniyorsak araba kendini aşağı atacaktır. Ama yarıma geçirdiğin zaman yani debriyajın gazıyla dönecektir. Çok da güzel bir dönüş olacaktır arkadaşlar.